Evet arkadaşlar, şimdi Sulpak'tayız. Bugün size telefon ve bilgisayar fiyatlarını, teknoloji malzemelerinin fiyatlarını söyleyeceğiz. Burada Türkiye'den biraz daha ucuz Kazakistan'da bu fiyatlar. Hemen başlayalım. Nereden başlayalım? iPhone'lar nerede ya? Evet, iphone 12 Pro Max bu galiba. iphone 12 Pro Max 650.000 tenge, yani 13 milyar. Evet. Buraya şarja koyalım. iphone 12 Pro 590.000 tenge, yani 11 milyar 800 TL. iphone 12 ucuzlamış ya. iphone 12 424.000 tenge, yani 8 milyar, 8,5 milyar. iphone 12. iphone 12 mini. iphone 12 mini 370.000 tenge, yani 7400 TL. Samsung A72 250.000 tenge, yani 5 milyar. Samsung A72 250.000 tenge, yani 5 milyar. Samsung'un A serisi A72 telefonu şurada çekebiliyoruz. A72 fiyatını yazmamışlar. 219.000 tenge, yani 4 milyar 400. Samsung A52 180.000 tenge, yani 3600 TL. Samsung A32 119.000 tenge, yani 2 milyar 400. Samsung A52, bunu tekrar yazmışlar buraya, 179 100 3600 TL. Samsung Galaxy Z Flip 3 yanında şu gördüğünüz saatle beraber 1 milyon tenge, yani 20 milyar. Güzel. Çok güzel telefon. Xiaomi Redmi 10 64 GB 90.000 tenge, yani 1 milyar 800. Xiaomi Redmi 9T, bu da 90.000 tenge, yani 1800 lira. Dell bilgisayarı 339.000 tenge, yani 6 milyar 800 bin. Özellikleri hepsi Rusça. Yani bilmiyorum özelliklerini. Gördüğünüz Dell. <laughs> Evet arkadaşlar, çantalar 12-13 bin tenge görüyorsunuz. Yani 240 lirayla 280 lira arası bütün çantaların, bilgisayar çantalarının fiyatı değişiyor. Evet. Başka nelere bakabiliriz? Burada bir şey yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz televizyon evde aynısı benim de var diyeceğim, inanmayın. 1 milyon 49 bin tenge, yani 20 milyar. Aşağıdaki daha mı ucuz ya? Bu daha büyük değil mi?
Hayır hocam.
He?
Küçük.
Bu daha mı küçük?
Evet, küçük. 190.
Tamam. Evet. Aşağıdaki 190 santim 759 bin tenge, yani 15-16 milyar. Yukarıdaki de 215 santim 21 milyar. Hiçbir şey. İkişer tane alın eve. Ne olacak? Fön makinesi, kış geldi artık. 16.400 tenge, yani 330 lira. Kadınlar için saç düzleştiricisi. Üniversitedeyken ben de kullanıyorum. 21.000 22.000 tenge, yani 440 lira. Hiçbir şey değil. Saç. Başka? Evet. Evinizi temiz tutmak istiyorsanız Samsung. Her eve lazım. Bu arada reklam için Samsung inşallah para da verir. 54-55 bin tenge, 1 milyar 100 lira. Şu da 1 milyar. Şu 1 milyar. Şu 900 lira civarı. Elektrikli süpürge. Herkes Samsung'dan alsın. Samsung şirketinin hisselerini satın aldım da reklamını yapıyorum. <laughs> Hadi gidelim. Gel. Şimdi. Evet. Mozart'ın 3. senfonisini çalacağım arkadaşlar size. Evet, gördüğünüz gibi. Şunun fiyatı ne kadar? 570 bin tenge, yani 11,5 milyar. Şu ses çıkmıyor. O da 1,5 milyar. Oo, gitar. Hiçbir şey değilmiş ha. 2990 tenge mi bu gitar? <laughs> 44 bin tenge. <laughs> TL'lere o fiyat. Gençliğimde gitar çalardım. Bilen bilir. Yani iyi çalmazdım. <laughs> 44 bin tenge, yani 900 lira falan şu gitar. Şu gitar elektro gitar. Gençliğimde de çalamazdım. 900 TL.
En iyi yemekler burada pişer. 209 bin tenge, yani 4 milyar 200 TL. Bunun için de para aldım reklamı için. Şu nerede? Şu mu? Evet. LG bulaşık makinesi. 8,5 kilogram alıyor. Fiyatı 4 milyar. Her eve lazım. Bir tane alın bence sizce. Ortalama fiyatlar. Evet. Ütü. Olmazsa olmaz. Yani olmasa da olur aslında da. 20.000 tengeden başlıyor. Yani 400 liradan başlıyor bu ütüler. İşte 600 liraya kadar gidiyor. Evet, görüyorsunuz. Aa, buzdolabı. Evet, Bosch marka buzdolapları indirime girdi. Hepinizi bekliyoruz. Bu arada Bosch'tan da hisse aldım. 2284.000 tenge, yani 5 milyar 600. Şu gördüğünüz özellikleri de fotoğrafta var. Siz bilirsiniz. Almazsanız hisseler düşer, zarar ederim. Herkes bir tane alsın. Eğer bekarsanız ve evde yemek yapmıyorsanız tost makinesini tavsiye ederim. Şu tost makinesi 57.000 tenge, yani 1 milyar 150 lira falan. Yani 1 milyardan başlıyor. Hatta 900 liradan başlıyor bu tost makinaları. 1500 liraya kadar gidiyor. Eğer bekarsanız bir tane alın. Ya da gidin evlenin. Ne yapalım? Mac Air 13 gördüğünüz gibi fiyatı 556.000, yani 11 milyar. Bu Mac Air 13, bu da aynısı. Bu Mac Air 13, <laughs> bu 13 milyara kadar geliyor. Başka gel. Burası bitti. Şu saatlerin fiyatına da bakıp gidelim. Bu iPhone değil mi? Ne kadar bunun fiyatı?
Apple Watch. Burada, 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 burada.
Tamam. Tamam. Apple Watch 150.000 tengeden başlıyor. Yani 3 milyar. Kaça kadar gidiyor? 4,5 milyara kadar gidiyor Apple saatler.